Evet. Yee! Ne yapacak mısın bugün? Ne yapacak bakalım? Evet. O zaman verelim. Hadi bir artık seni diyelim. Abdullah Bey. Abdullah. Sana şimdi yem vereceğim. Sen balıklara ver onu. Ben de ben buradan değil ki tamam. Dövmüyorum Hadi Abdullah bak. Bir yemini al istersen önce. Önce bunu al. Tut ben seni kaldıracağım. Evet buraya. Biz de Meryem'le verelim. Gel. Değil mi Meryem? Buradan at suya. Tamam mı? Bu da senin. Bak, bak burada, yemlerim. yemlerin. Evet. Al şurada yemlerin bak. Dök. Dök dök şimdi değil. Ya dök. sen niye de Meryem Meryem'le verecek. At oradan. Evet. Yemlerimiz nerede? Bak orada. Bak aşağı ne görüyor musun? Bak. Ah. Ben. Ben daha balıklar. Balıklar. Ben daha. Sen Ben bakabilir miyim bu balığa? bak balıklar. Oradan. O orada. Ben de çok görüyorum. Ben karşıdan balık? Bu. Balık var hangi balıklar? Adları ne bu balıkların? Diskus. Diskus mu? Evet. Nereye ya doğru? temizlik yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Ben ben yemleyeceğim camlarını mı temizliyorsun? Bu <laughs> temizliğe başlamış. Meryem de ofiste. Yavaş yavaş temizliyor. istersen ya. Yoksa elinden çıkabilir anneciğim. Buraya yavaş yavaş kaydı. Yani bu tarafı sana. temizledim. Sosunu bakabilir miyim? Evet. Meryem'de tozunu alıyor herhalde akvaryumda. <laughs> <diye. gülüyor> <laughs> Sen onunla oda temizleyeceğim. Sen de onunla temizle. Sen ne ben yapsın ben onu? Orada. Meryem onu temizlesin, ben de bununla İyi yapayım. tamam, al onu. Gel Meryem. Bak burada şey var, gel. Dur, ben getireyim. Korkma, korkma, korkma dur. Meryemciğim, sen de gel. da temizlesin. Gel Meryem. Bak burada şey var, Bunu temizler. Gel. Bak. Gel gel, bak bu daha güzel. Buyurun. Ama bu daha güzel. Evet. E bunu da ben temizledim. Abla e, <laughs> temizliyor musun ben temizliyorum yoksa? e, sen bilirsin. O bizi temizliyorlar artık galiba o zavisi. Meryem'cim ofisi de temizliyorlar. Meryem burada şey, burayı temizler misin? <laughs> Evet. Var başka bir yer? Hep korku çıkıyor. yerin neryeme yerin tozlarını alıyor Neryem yani. odasımızı temizliyor Neryem oturuyor yani, Neryem Temizlik günü galiba Meryem'cığım. Öyle mi? Meryem temizlik mi yapıyorsun? Anlatır mısın arkadaşlarına da? Ben gari mi? Elimdeki toz temizleyici öyle mi? नमस्कार